Sevgili Seda Hanım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkürler. <laughs>
<laughs> Bu nasıl bir güzelliktir? Bu nasıl bir zarifliktir?
Teşekkür ederim.
<laughs> Yok, gerçekten söylüyorum.
Utandırıyorsunuz beni.
Şimdi öncelikle VIP Turkey dergisinin 20.
20.
yıl galasında <laughs> kesinlikle bu geceye aşırı derecede layık bir kadın olarak sizi yürekten tebrik ediyorum.
yılına özel tabii ki layık olmak gerekiyor. <laughs> Sağ olun. Sağ olun. Ne mutlu.
Öncelikle bu güzel şarkınız için nasıl geri dönüşler?
Güzel, güzel.
Memnun musunuz?
Yani hayal ettiğimiz geri dönüşümleri almaya başladık çok şükür. Hem dinlenmeler, hem övgüler, hem beğeniler. Bu da zaten aslında bizim çok emek verdik.
Çok güzel bir şarkı, evet.
Tek bir şarkı hızlı tüketim çağı demedik. Bayağı bir emek verdik. Beklediğimiz bir şeydi aslında. Ondan sonra teşekkür ediyoruz tüm müzikseverlere. Ne güzel sizlerle de bu şekilde buluşuyoruz.
Çok güzel oldu, buluştuk. Şimdi şunu sormak istiyorum. Hem evlilik hayatı hem çocuk, bir yandan da bu kadar başarılı işlere devam etmek zor olmuyor mu?
Zor. Uykusuz her gece.
Her gece.
<laughs> Ama eğer evdekiler mutluysa, eşim, çocuklar, onların her şeyi tas tamamsa ben şarj oluyorum. Onlardan zaman çalmadan, evet, onlardan zaman çalmadan işimi en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum.
Ne güzel söylediniz tabii.
Bunu spor hayatımda dahil, stüdyo çalışmamda dahil.
Onu soracağım. Hemen bir parantez açayım, sizi takip ediyorum. Müthiş spor hayatınızda çok önemli bir yeri var. Tabii ki bu fiziğin böyle olmasının en önemli sebeplerinden biri değil mi? Spor yapmak.
Sağlıklı yaşam diyelim. <laughs> Çocukları biraz el ayağa hani getirdim.
Sağlıklı yaşam diyelim. <laughs>
Yapmasan da olmuyor. O biraz şey gibi, antidepresan gibi. Günümüzün böyle o yorgunluğu da alıyor. Ondan sonra aplıyor. İyi bir şey yani. Gecenin bir körü, sabahın bir körü fark etmez.
Doğru. Fark etmez.
<laughs> Ama bir aydır yapamıyorum yoğunluktan.
Öyle mi yoğunlukta?
Olsun, olsun, iyi olmuş ya.
Olsun, olsun.
Hiç özlememişim biliyor musun?
Öyle.
<laughs> Eziyet çünkü bak yıllardır yapan eski voleybolcuyum ben bu arada. Yani Yıldızlar'da lisanslı ilkokulda başlayan.
Öyle mi? Onu bilmiyordum. Bravo.
Ondan sonra dolayısıyla şey...
Bir temeliniz var zaten.
Ha yani spor hayatımda hep aslında vardı ama müziği konservatuvarı kazanınca o tabii o da profesyonel bir hayat olduğu için geride kaldı.
Tabii.
Ama spor hep hayatımda hani barındı bir şekilde.
Evet.
Çocuklar sadece küçükken vakit bulamıyordum. Yani şey güzel böyle ya. Şimdi yapamıyorum, özlemiyorum da.
Vallahi Seda Hanım, özlemiyorum.
Eziyet çünkü bak bir şey söyleyeyim.
Çok tatlısınız.
Yapmak çok güzel bir şey. Yapana kadar bittikten sonra uuu harikayım uuu falan filan.
Oo.
Ama yapmayınca da özlemiyorum. Ne yalan söyleyeyim.
Ama kasın hafızası varmış. Bir ay ara verseniz de 3 ay ara verseniz de geri geliyor zaten belli.
Tabii. Evet. Eğer doğru beslenmeye devam ederseniz sıkıntı yok.
Evet. Sıkıntı yok. Sevgili Seda Hanım, bu gece ödül alacağınız için sizi tekrar yürekten tebrik ediyorum. Ve hemen şunu sormak istiyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
2024 için hedefleriniz, güzel dilekleriniz ve temennileriniz neler?
2024 için sadece ben dualarım ve güzel temennilerimi sadece ailem ve sevdiklerim için, çocuklarım için etmem, tüm dünya için ediyorum. Her zaman dualarım bu şekilde. 2024 için temennilerim de yine aynı şekilde. Çünkü evimize girerken paspas ayağımızı siliyoruz ve evet o gün güzel bir aşımız olabilir. O gün sağlıklıyızdır çok şükür hamdolsun ama dışarıda bir huzursuzluk varsa dünyada çocuklardan, kadınlardan yana Savaşa dair ben mutlu olabilen bir insan değilim. Tüm dünya için bir huzurlu yaşam diliyorum.
Ay, harikasınız.
Çocukların güldüğü, kadınların daha gücünü gösterebildiği, anladım, alkışlandığı ki öyleyiz.
Güçlü oldu, dik durabildiği, evet.
Hamdolsun, evelallah. Ondan sonra mutlu, sağlıklı bir dünya diliyorum yani herkese. Mutlu olsunlar ya. Kimsenin kimsede gözü kalmasın bir kere her şeyden önce.
Kalmasın, gerçekten öyle. Pozitif enerji diyorum.
Hani evet. <laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum her şey için. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hoşça kalın.